ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الذين يقاتلونه في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص، وشبك بين أصابعه ويقول: ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim bizlerden nasıl razı olacaksa o şekilde yaşayıp razı olduğu şekilde ölmeyi ve dirilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Allah Subhanahu ve Teala'nın canını, malını, namusunu koruma altına aldığı, iman etmekle beraber izzetli kıldığı Müslümanlar. Allah Subhanahu ve Teala'nın kendilerine vermiş olduğu bu değerin farkında olan muvahhid Müslümanlar.
Allahu Teala senin canını, malını, namusunu, aklını her türlü gelebilecek olan tehlikelerden koruma altına almış. Sana bir izzet vermiş. Sana bir şeref vermiş. Allah Tebareke ve Teala müminleri Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinde şöyle tanımlıyor. وَالَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ. Onlar Rablerinin davetine icabet edenler. Rablerine icabet ederler. Her halükarda, her zaman ve mekanda, şartlar, mekanlar ne olursa olsun Allah demekten vazgeçmezler. Allah'ın rızasını gözetmekten vazgeçmezler. Ve ekamus salah, namazlarını ikame ederler. Öyle bir namaz kılarlar ki namazları onların kıyamı olur. Namazları onların miracı olur. Yatıp kalkan, jimnastik olan bir namaz kılmazlar. Rükusuyla, secdesiyle, kıyamıyla kendilerini Allah Tebareke ve Teala'ya yakınlaştıran bir namaz kılarlar. Ve emruhum şura beynehum. Kendi aralarında istişare ederler, meşvere yaparlar, meseleler değerlendirirler, istişare ederler. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve Allah Tebareke ve Teala'nın kendilerine vermiş olduğu rızıklardan onlar da infak ederler. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. Onların haklarına tecavüz edildiği zaman, Müslümanlar bir zulme uğradığı zaman birlik olurlar, beraber olurlar, ayrılıkları bir kenara bırakırlar, o zulme engel olurlar diyor Allah Tebareke ve Teala. Şimdi Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinde 1, 2, 3, 4, tam 5 tane özellik saydı iki ayette. 5 tane özellik saydı. Bu özellik kimin özelliğiymiş? Müslümanların, müminlerin özelliğiymiş kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbenin başında söylemiş olduğum hadiste buyurduğu gibi el mü'mini lil mü'mini kel bünyanil mersus diyor. Yeşuddu ba'dahu ba'dan diyor başka bir rivayette. Müminin mümin olan durumundan bahsediyor. Bir binanın yapıları gibi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şebbeke beyne esabi'ahu diyor. Bunu anlatırken diyor ki sahabeler parmaklarını birbirine böyle geçirdi. Müminin müminle durum budur. Müslümanın Müslümanla durumu budur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem neden dil ile söylediğini işaretle göstermeye gerek duydu? Çünkü kardeşlerim önemli bir durum. Bu halkalar koparsa, müminler birbirinden koparsa, gönül olarak, fikir olarak müminler birbirinden koparsa, müminin Allah Tebareke ve Teala'dan almış olduğu değerin, izzetin hiçbir kıymeti kalmaz. Artık o mümin o izzetin farkında olamaz. Ne zaman farkında olur? Müminlerle kenetlendiği zaman farkında olur. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında buyuruyor ki: وَمَنْ كَانَ ف۪ي حَاجَةِ أَخِيهِ كَانَ اللّٰهُ ف۪ي حَاجَتِهِ.
Kim bir mümin kardeşinin hacetini, ihtiyacını giderirse Allah da onun hacetini, ihtiyacını giderir diyor. Düşünsene, Allah sana bir izzet vermiş, bir şeref vermiş. Sen sadece mümin olduğu için bir kardeşinin sıkıntısını gideriyorsun. Maddi olarak düşünmeyin. O kadar dünyaya daldık ki, kapitalizm o kadar üzerimize geldi ki sıkıntı deyince aklımıza sadece maddiyat geliyor. Öyle değil. Sen bir mümin kardeşinin üzerindeki bir ağırlığı alırsın, bir yükünü alırsın, bir sıkıntısını giderirsen Allah Tebareke ve Teala da senin bir sıkıntını giderir diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, müminlerin durumu böyledir. Müminler birbirlerine zarar vermemek için ellerinden geleni yaparlar. Neden? Çünkü müminler bir yapı gibidirler. Zarar verdikleri zaman esasında kendisine zarar verir. Bir müminin yapmış olduğu yanlış esasında müminlerin üzerine binmiş olduğu dalı kesmek demektir. Çünkü bir mümin İslam'ı temsil ediyor. Müslümanlar arasında İslam'ı temsil ediyor. İslam'ın vermiş olduğu izzetle hareket ediyor. Öyleyse yapmış olduğun hata, söylemiş olduğun sözünden Müslümanların bağları birbirinden çıkarsa, Müslümanların safları dağılırsa, Müslümanların gücü giderse Allah'ın sana vermiş olduğu izzetin kıymetini alabilir misin? Alamazsın. İmanın tadını alabilir misin? Alamazsın. Çünkü mümin olduğun için izzeti buldun sen. Allah Tebareke ve Teala iman ettiğin için şerefi buldun sen. Onuru buldun sen. Öyleyse bu onuru, bu izzeti, bu şerefi kaybetmemek için mümin elinden gelen ne varsa onu yapmalıdır. Aman benim Müslümanlara zararım dokunmasın. Aman Müslümanlar benim yüzümden bir zarara uğramasın. Müminin anlayışı böyle olması lazım. Tabi bir de böyle söyleyip de kenarda oturanlar var. Kenarda oturmayı bu şekilde kılıflandıranlar var, bu da yanlış. Müminlerin içinde duracaksın, zararın olmayacak. Kendini kontrol edeceksin. Nefsini kontrol edeceksin. Müslümanlara zarar olmayacak. Benim Müslümanlara bir zararım olmasın diye kenara koltuğuna yaslanıp oturamazsın. Allah sana böyle bir lüksü nasip etmemiş. Böyle bir lüksü yaşamana izin vermemiş. Öyleyse hiçbir şeye kılıf bulmaya gerek yok. Bu yapıyı kimsenin bozmasına gerek yok. Bu bir yapıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin işaretli bir yapı kardeşlerim. Öyleyse yapıları korumak için evlerin temelleri sarsılmasın diye nasıl ki sağlamlaştırma çalışmaları yapılıyorsa müminler de üzerlerindeki, nefislerindeki sıkıntıları, hastalıkları gidererek yapılarını sağlam bir hale getirebilirler kardeşlerim.
Bu Müslümanların kendi aralarında ne kadar hassas olmaları gerektiğini anlatan bir hadis-i şerif. Peki Müslümanlar kendi aralarında böyleyse dışarıdan gelebilecek olan tehlikelere karşı nasıl olmalıdırlar? Dışarıdan Müslümanlara yönelik olan tehlikelerde Müslümanların tutumu, davranışı nasıl olmalıdır kardeşlerim? Müslüman, adı Müslümansa, Allah'a teslim olduysa, amentu billah, kefertu bit tağut dediyse, Allah'a iman edip Allah'ın dışında ne kadar sahte ilah varsa, Allah'ın dışında ne kadar kendisine ibadet edilen mabut varsa, onlar reddettiyse, Müslümansa artık nerede yaşadığının, hangi cemaatten olduğunun, kiminle takıldığının hiçbir ehemmiyeti, hiçbir önemi yoktur kardeşlerim. Adı Müslüman mı? Senin cemaatine geldi diye, senin mescidine geldi diye izzet bulmadık o insan. O insan Müslüman olduğu için izzet buldu. Şerefi senin cemaatinde, senin liderliğinde olan o yapılanmada bulmadı ki. Allah'ın dininde buldu. İzzeti Allah'ın dininde buldu. Öyleyse o Müslümanın hangi cemaatten, hangi gruptan, kiminle oturduğundan, kiminle hareket ettiğinin hiçbir önemi yoktur. Bakın İbn-i Hişam'ın Abdullah bin Cafer'den, onun da Ebu Avane'de rivayetine göre bir Müslüman kadın ticaret yapmak için, bazı şeyleri satmak için kardeşlerim Kaynukoğulların pazarına gidiyor. Kaynukoğulların pazarına gidiyor. Satacağını satıyor. Ardından bir tane cüretkar, haddini bilmez, İslam düşmanı kadının cilbabına ayağını basıyor. Kadın ayağa kalktığı zaman cilbabı yere iniyor. Kadın ayağa kalktığı zaman cilbabı yere iniyor. Tırnak içerisinde affınıza sığınıyorum. Çıplak falan değil ha. O örtünmüş olduğu cilbabı, o cilbabı yere iniyor, yere yere. Ve kadının bir nidası. Yok mu bir Allah'a samimi şekilde kulluk yapan, tırnak içerisinde benim cümlem bunlar. Yok mu Allah'ın bu ayetini, yok mu Allah'ın emrini müdafaa edecek olan bir yiğit? Oradan bir yiğit çıkıyor. Bir yiğit çıkıp geliyor, o kadının cilbabına müdahale edeni, indireni öldürüyor, o Yahudi öldürüyor. Ve bütün Yahudiler o genci öldürüyorlar. Şehit ediyorlar orada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem durumu öğreniyor. Medine İslam devletinin lideri, bir peygamber. İslam ordusu bir emirle hareket edecek. Öyle yalandan gibi değerlendiriyor insanlar. Öyle düşünüyorlar ya. Bizim uğrunda ölebileceğimiz bu hicabı, bu örtüyü, bu tesettürü insanlar baskı alıyorlar ya. Bizim liderimiz Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusuna haber veriyor. Ordu hazırlansın. Nereye gidiyor ordu? Bizans'a mı gidiyor? Değil. Ordu Kaynukoğullarına gidiyor. Niçin gidiyor? Bir kadının hicabı için, örtüsü için. Bir Müslüman delikanlının kanı için İslam ordusu yola çıkıyor kardeşlerim. İslam ordusu yola çıkıyor. Allah Tebareke ve Teala'nın katında bir kadının örtüsünün, bir delikanlının, bir Müslümanın kanının ne kadar değerli olduğu için yetmez mi bu örnek? Yeter. Çok değerli. Ama biz hicaptan bahsediyoruz. Başörtüsü takıp da vücudunu insanlara teşhir edenlerden bahsetmiyoruz. Biz Allah'ın emrini, Allah'ın ayetini üzerinde taşıdığının bilincinde olanlardan bahsediyoruz. Biz hicaptan bahsediyoruz, nikaptan bahsediyoruz, tesettürden bahsediyoruz. Sadece baş örtüsünden bahsetmiyoruz. Baş örtüsü insanın hicabı için yeterli değildir. Allah Tebareke ve Teala sadece baş örtüsünü mü emretti ki insanlar başlarını sıkma boğaz yapıyorlar? Allahu Teala bedenini örtün emri vermedi mi? Tesettür emri, Kur'an'daki emir baş örtüsü mü yoksa tesettür mü, beden örtüsü müdür? Beden örtüsüdür. İşte İslam'ın emirlerinin müdafası konusunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin geri durmadığı konusundaki en büyük değerlerden bir tanesi kardeşlerim. Müslümanın değeridir bu. Müslümanın dokunulmazlıkları vardır. İşte hem hicabının hem kanının dokunulmazlığı vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kaynukaoğulların tarmadağın etti kardeşlerim. Ne için? Bir Müslüman kadının hicabı ve bir Müslümanın kanı için. Kocaman İslam ordusu harekete geçti kardeşlerim. Neden? Çünkü kardeşlerim müminler bir yapı gibi bir yapı. Biz bu yapıyız. Bu yapıyı korumak için Müslümanlar çalışması lazım. Neden? Çünkü Müslümanların lideri, peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu yapıyı dünyaya göstermek için bu yapıyı sarsacak hiçbir sözden, amelden kaçırılması gerektiğini İslam ordusunu harekete geçirerek göstermiştir. Bu kadar değerlidir kardeşlerim. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden vereceğimiz başka bir örnek daha var kardeşlerim. Asım bin Sabit kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin göndermiş olduğu heyetten canının, kanının son damlasına kadar savaşıp kanını Allah'a sunan, feda eden bir yiğit. Ama öleceği zaman Ya Rabbi diyor, Asım bin Sabit cesur bir sahabiymiş. Savaşma taktiklerini öğreten birisiymiş. Ya Rabbi diyor, biliyorsun ki ben senin din için yıllarca mücadele ettim. Yıllarca mücadele ettim. Şu 3 kuruşluk müşriklere benim ölümü nasip etme diye dua ediyor. Ben diyor senin için çarpıştım diyor. Asım bin Sabit'i 200 kişilik kuşatmaya tarafından öldürülüyor. Ve kardeşlerim Allah Tebareke ve Teala arıları göndererek müşrikleri Asım bin Sabit'in cenazesine yaklaştırmıyor. Bir Müslümanın dirisi gibi ölüsü de değerlidir kardeşlerim. Ölüsü de değerlidir. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hubeyb bin Adi'nin cesedini almaları için iki adam göndermesi gibi. Hubeyb bin Adi'yi müşrikler gömmüyorlar, gömmüyorlar. 40 gün asıldığı yerde kalıyor. Ama kokmuyor. 40 gün taze kan akmış. Şehit. 40 gün taze kan akıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi gönderiyor. Gidin diyor Hubeyb'in diyor cesedini alın gelin. Ceset. Gidin diyor onun cesedini bırakmayın müşrilerin diyor. Alın gelin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ölüsünün bile ne kadar değerli olduğuna dair örnekler veriyorum kardeşlerim. Öyleyse dirisinin değerini de anlattım. Öyleyse artık bir silkelenmemiz lazım. Müslümanların dokunulmazlığı konusunda, Müslümanların hakları konusunda silkelenmemiz lazım. Yapmış olduğumuz hatalardan, yanlışlardan vazgeçmemiz lazım. Çünkü Allah Tebareke ve Teala Müslümanları koruma altına almış. Bu kadar değerli. Bi'ri Maune faciasını hatırlayın. Facia diye geçer bak kaynaklarda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin 70 tane ashabın öldürülmesi. 70 tanesi. Geldiler. İlim talep etmek için adam istediler. Gittiler. Yolda tuzak yapıldı. 70 tane sahabi kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece gündüz gözyaşı döktü Müslümanlar için. 70 tane sahabe için. Vallahi şu anda dünyada binlerce Müslüman öldürülüyor. Tüylerimiz kıpırdamıyor. Konuşamıyoruz bile. Binlerce Müslüman öldürülüyor şu anda. Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de gücü yetmedi. Ne yaptı biliyor musunuz? Bir ay boyunca Allah'ım dedi, filan kavmi yerin dibine geçir dedi. Allah'ım dedi, filan kavme, Yusuf'un kavmine gönderdiğin kıtlığı gönder dedi. Bir ay sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı biz yaptığımız zaman milletin böyle baktığı duayı yaptı. O amelleri yaptı kardeşlerim. Bir ay boyunca. Bir ay boyunca bunu yaptı kardeşlerim.
Hiçbir şey yapamıyorsan dua edeceksin Müslüman. Ama sessiz kalamazsın. Ruhsuz kalamazsın. Görmezlikten gelemezsin. Kulaklarını tıkayamazsın. Bu hak verilmemiş sana. Çünkü Müslümanların bir dokunulmazlığı var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gücü yetmedi belki bir şey yapmaya ama dua etti, beddua etti. Peki bir ayın sonunda Allahu Teala Habibinin duasına icabet etmedi mi? Evet etti. O kavimlere kıtlık geldi. Kavimlere kıtlık geldi. Yiyecek ekmek bulamadılar. Niçin? Çünkü Müslümanların kan döktüler kanını. Bu kadar ucuz değil Müslümanların kanı. Müslümanların kanını döktüğü için Müslümanların bazen gücü yetmez. Niye gücü yeter? Ama dua etmeye. Ne demek dua etmek? Sizinleyiz. Hissediyoruz. Beraberiz. Allah'ım biz ancak dua edebiliyoruz. Gücümüz dua yetiyor diye ruhumuzda hissetmemiz gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize öğretti kardeşlerim. Bunu bize öğretti kardeşlerim. Ömer radıyallahu anh diyor ki bakın, tek bir Müslümanın kafirlerin elinden esir olarak kurtarmak bana diyor bütün Arap Yarımadası'na sahip olmaktan daha hayırlıdır diyor. Bakın bütün Arap Yarımadası'na sahip olmaktansa bir tek Müslümanı esaretten kurtarmak benim için Allah kadar daha değerlidir diyor. Vallahi bugün kafamızı yere gömemeyiz bizler. Müslümanların dokunulmazlıklarını, Allah tarafından verilen bu dokunulmazlıkları görmezden gelemeyiz bizler. Hiçbir şey yokmuş gibi davranamayız bizler. Ruhumuzda, bedenlerimizde hissetmemiz lazım bizim. Dünyada dökülen kan Müslümanların kanı, esir edilen Müslümanlar. Öyleyse hiçbir şey yapamıyorsan kafanı gömeceğin yerde dua et Müslüman. Dua et Müslüman ama samimiyetle dua et. İçtenlikle dua et. Müslümanların içerisinden günahtan kaçınan, Allah'a karşı takva olan bir Müslümanın duasını Allahu Teala icabet eder. Vallahi dünyada kafirler yerin dibine geçirir. Onlara Müslümanlarla uğraşmayı unutturacak dertler verir vallahi. Yerden gökten afetler verir, kıtlık verir, geçim derdine düşündürür. Bu Allah'a kolaydır. Belki sen hiçbir şey yapamıyorum diye düşünüyorsun ama Allah'a göre çok kolaydır. İşte bir sel geliyor, bir yangın çıkıyor. Vallahi kafirler kendileri uğraşıyorlar. Başka hiçbir şey yapamıyorlar. O yüzden sen dua edeceksin Müslüman. Dua etmekten imtina edemezsin kendini. Sakınamazsın. Müslümanların dokunulmazlığı olan canlarına, mallarına, namuslarına, ırzlarına dokunamazsın. Dil uzatamazsın. Kendi kafandan planlar yapıp, kendi aklınla, kıt aklınla meseleler değerlendirip meselelerin üstünü örtemezsin. Örtbas yapamazsın. Görmezden gelemezsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Arap kadını tanımıyordu belki. Tanımıyordu. Ama Müslüman olduğu için İslam ordusunu harekete geçirdi. Öyleyse o zaman ona gücü yetiyordu, onu yaptı.
Bir Maune'de gücü yetmiyordu, beddua etti. Öyleyse senin bugün dua etmeye gücün yetiyorsa dua edeceksin Müslüman. Hiçbir şeyin üzerine örtemezsin. Buna yetkin de yok, hakkın da yok Müslüman. Çünkü Allah kaderi insan aslında çevirir, günleri çevirir kardeşlerim. Yarın bir gün aynı sıkıntıya, aynı imtihana senin düşmeyeceğin hiçbir garantisi yok. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanların konusunda kendilerinden emin olan kullarından eylesin kardeşlerim. Müslümanların mallarına, Müslümanların canlarına, Müslümanların ırzlarına, Müslümanların kanlarına dil uzatmayan, el uzatmayan kullarından eylesin. Rabbim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği ve öğrettiği şekilde bir vücut gibi tek bir saf halinde dışarıdan gelebilecek olan tehlikelere karşı tek bir vücut gibi durmayı, o cesareti göstermeyi, o ruha sahip olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin, amin, amin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve âhiru da'vâna elhamdülillahi rabbil alemin.